Ve şehrin kapısından giriyorum. Geniş kapıdan. Hey dostlar, ben Hakuji. Bugün de Almanya'da küçük bir şehrindeyiz. Çok harika bir şehir. Goslar. Burası aynı zamanda Dünya Kültür Mirası koruması altında. 1500-1600 yıllarında şehir en zengin dönemini yaşamış. Çünkü bu şehirde kurşun, bakır ve gümüş çıkarılıyormuş. Avrupa'nın en eski maden bölgesiymiş. Dolayısıyla buradan kazanılan paralarla zengin tüccarlar bu şehirde çok harika, güzel, renkli, gösterişli ev yapma yarışına girmiş dostlar. İnanabiliyor musunuz? Güzel evler yapma modası olmuş zenginler arasında. Hey dostlar, ben Hakuji. Şehrin pazar yerine geldik. Bakalım neler varmış. Çilek bir kutusu 3,70 avro. Orman meyveleri 2,90. Hay, alo. Ahududu bir kutusu 3,50. Kiraz yarım kilosu 3,50 ve vişne 3,90 yarım kilosu. Burada da çok güzel akide şekerleri mi desem bir çeşit şekerleme var. Değişik otlardan yapılmış. Öksürük için iyi geliyormuş. Ve burada çok harika kaşar peynirleri var. 100 gramı 4 avro. Müller peynirinin 100 gramı 3,50 avro. Flash peyniri diyor. O da 2,69 avro. Sadece 100 gramı. Bunlar galiba şaraplık. Goslar'ın pazar meydanı oldukça hoş, sevimli.
Ey be dostlar, çok harika bir şehirdeyiz. Tamamını gezecek miyim bilemiyorum. Fazla büyük bir şehir değil Goslar. Ama bu şehirde tam 1500 tane 1500 tane yarı ahşap eski evler var. 1200-1800 yılları arasında yapılmış. Gerçekten eski evlere meraklı olanlara, eski evler resmini çekmeye meraklı olanlara tavsiye edilesi bir şehir.
Evet. Bu ne güzel bir bina böyle. Buradan güzel bir kapı açılıyor. Bakalım neler varmış burada. Evet, sanatçıların atölyesi ve ağaç işleri stüdyosu. Evet, burada çok güzel ürünler var galiba. Ağaçtan yapılmış değişik hediyeler ve ayrıca camdan, cam sanatından da örnekler var. Sizi yine harika bir yere getirdim. Evet, burada merdaneler var. Kocasını dövmek isteyen kadınlara sanatsal merdaneler. Belki akıllanırlar. Görüyorsunuz. Burada dragonlar var. Değişik hayvanlar. Ve bu güzel dükkandan da bir şey almadan çıkıyorum. Oldukça bir ziyaretçisi var buranın. Hoş bir yer. Hem insan dinleniveriyor burada, hem de sanatçıların yaptığı ürünlerden almak isteyenler alıyor. Ufkunu geliştirmek isteyenler de ufkunu geliştiriyor. Burada boş bir sandalye buldum. Ya adamın kucağına oturacağım şimdi. Ayıp da olacak ama ne yapayım, çok yoruldum. Şöyle biraz kenara doğru oturayım bari. Merhaba, selamlar. Hey be dostlar. Çok harika bir şehirdeyiz gerçekten. Şuralardan bir su şırıltısı geliyor ama bakalım. Ya olamaz böyle bir şey ya. Her yer güzel evlerle dolu. Selamlar. Oo evet. Burada eski bir değirmen varmış. Görüyorsunuz tatlı tatlı akmakta. Galiba artık çalışmıyor. Ve burada küçük bir dere oluşmuş.
Değirmenin çatısı da oldukça hoş dostlar. Görüyorsunuz. Hey dostlar, ben Hakuji. Burası da Sim Figüren Müzeum. Yani kalaydan yapılmış figürler müzesiymiş. Dere boyunca gidiyoruz. Bakalım Hakuji daha neler gösterecek sizlere. Bir bal arısı gibi çalışıyorum dostlar. En güzel çiçekleri bulup sizlerle paylaşmak niyetim. Alo. Alo. Ya bu zavallı da burada uyuyakalmış dostlar ya. Eskiden de bayağı kafa kesiyorlarmış nedense. Hakuji İmparatorluk Sarayı'nın çayırlarında koşuyor. Yuhu! Saray meraklısı falan değilim ama tarihi bir yapı. Ayrıca güzel de görünüyor. Şöyle bir ön cephesini alalım. Friedrich Barbarossa ve burada da başka bir kral Wilhelm diye yazmışlar. Görüyorsunuz, bir saraydan çok sanki bir malikaneye benziyor. Galiba kralları anlayışlı bir kralmış. Fazla şatafatlı bir şey yaptırmamış ama gayet güzel bir bina olmuş. Hey be dostlar, hey be. Aa, dostlar hiç sormayın ya. Goslar'da bu güzel sokaklarda kaybolmak istiyorum ya. Bakın işte. 1490 yılında yapılmış bir ev. Ama nasıl bir ev?
Kuşların sesini dinle şimdi. Rüzgarın ışıldayışlarını, yarını bir kenara bırak. Anı yaşa güzelim bu anı. Hey be dostlar, hey be. Bir çocuk olmak istiyorum şu anda. Bir çocuk olmak istiyorum. Elinde simidi, bir elinde balonu. Seksek oynayıp yürümek istiyorum bu duvar üstünde ya. Hey be dostlar ya. Hey be. Evet dostlar. 3 euro karşılığında <clears throat> kilisenin kulesine doğru çıkıyoruz. Galiba 300 merdiven çıkmam gerekiyor. Alo. Ay. Oradan şehrin manzarasını sizlerle şöyle bir seyredeceğiz. Bakalım. Basamakların ismini yazmışlar. Şu anda 113. basamaktayım. Evet. 121 basamağında bir pause, dinlenme yeri yapmışlar. Biraz dinlensem mi acaba? Evet, görüyorsunuz dostlar. Daha şuraları şöyle çıkıp açmam lazım bu yolu. Tabii ki aşarım. Hakuji 1000 değil 1500 merdiven olsa Annapurna dağlarında zaten yaptım bunu. En az 20.000 basamak çıktım dostlar. Bu ne ki ya? 300 merdivenmiş. 172 oldu şu anda.
Evet, buradan bir pencereden bakalım kuş bakışı olarak. Oo, finalde oldukça hoş bir manzara bekliyor galiba bizleri. Burada ilginç bir alet koymuşlar. Asansör olmadığına göre acaba ne ki bu? Evet dostlar, finala yaklaşmamıza çok az kaldı. 228 ve 231 basamakmış topu topuna dostlar. Bakalım nasıl bir şehir manzarasıymış bu böyle. Aman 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 aman. Başım şimdiden dönmeye başladı dostlar. Görüyorsunuz. Aşağısı ne kadar uzakta. Evet. Gerçekten harika bir manzarası var. Daha biraz önce saraydaydık. İmparatorluk Sarayı'ndaydık. Ve Temmuz'da olmamıza rağmen dostlar bir Karadeniz havası yaşıyoruz sanki. Sisli, hafiften yağmurlu, kimseyi incitmeden, kimseye çaktırmadan yağmur bugün hafif hafif yağıyor Goslar üzerinde. Ya dostlar, gerçekten de Goslar harika bir şehir. Evet dostlar, şu anda Romantik Otel'in hemen önündeyim. Oldukça hoş bir bina yine. Görüyorsunuz. Evet dostlar, şu anda Schuhhof meydanındayız. Burası Goslar'ın en eski yerleşim yeriymiş. Şehir galiba zannedersem buradan kurulmaya başlamış. Yine oldukça güzel bir bina. Evet, Hof avlu anlamında. Hey dostlar ya, sanırım bir molayı hak ettim. 3 saattir inanın yorulmaktan, pardon gezmekten çok yoruldum. Bir kafe molası vermek istedim. Bakalım nasılmış bu arada. Sıcak bir süt köpüğü. 3 euro ödedim buna.
Neyse, yine moladan sonra şehri gezmeye devam edeceğiz. Bakalım daha neler çekeceğiz, neler yaşayacağız. Ayrıca zamanım da olursa buranın bir tepesine çıkmak istiyorum. Oranın doğasından da biraz koklayıp sonra günümü tamamlamak istiyorum.
Evet dostlar, görüyorsunuz. Bu evler de galiba birbirlerine aşık olmuşlar ki bu kadar yakınlaşmışlar. Aşk sınır tanımıyor. Hey dostlar, Hakuji Niz'den artık bu kadar. Goslar şehrini de doyasıya gezdik beraber. Artık bir başka gezide görüşmek üzere. Kalplerinizde, gönüllerinizde sevgiyle öpüyorum. Hoşça kalın, neşenizi kaybetmeyin, yarinizin gözüne bakmayı unutmayın.